Hiçbir yerde böyle bir rant olmaz. iki yüz elli milyon Y T L'ye düşük bir imar izniyle al, üstelik de kamudan al. Sonra bunun imar izni özel sektöre geçtikten sonra, Aydın Doğan'a geçtikten sonra değişsin ve ortada ortaya çıkan üç milyar dolarlık rantı Aydın Doğan o değil. Aydın Doğan üslubu ucuza al, medya gücünü kullan, medya gücünü kullanarak büyük rant elde et. Ben medya gücümü kullanarak canımın istediğini yaparım. Petrol Ofisi'nin hisselerini İş Bankası'ndan üç otuz paraya al, aldıktan hemen sonra üç misli fiyata yabancıya sat. O günkü yayınlara baksınlar. O gün Doğan grubunun bir, henüz Doğan grubunda görünmeyen ama Doğan grubuna ait bir gazete o dönemde İş Bankası'nın yönetim kurulu üyeleri, yönetim kurulu başkanı ve İş Bankası'nda hissesi bulunan partinin yöneticileri aleyhine ne yayınlar yapıldı ve o yayınlardan sonra nasıl oldu İş Bankası Petrol Ofisi'ndeki hisselerini sattı, onu bir herkes görsün. Yani Sayın Başbakan haklı burada, çok haklı.
Fatih Altaylı, Aydın Doğan'ın gazetelerinde uzun yıllar yazar ve yönetici olarak görev yapmış bir gazeteci.
İlk defa yapmıyorlar bunu, defalardır yapıyorlar. Hep bunu yapıyorlar ve bu yolla inanılmaz bir rant elde etmeye çalışıyorlar.
Aydın Doğan'ın medya gücünü çıkarları için nasıl kullandığını en iyi bilen birkaç isimden biri.
Ayıp. Hele bu. E ben o dönemde yazdım. Dedim ki kardeşim yapmayın. Bu mu basın özgürlüğü?
Altaylı, Habertürk kanalında Hilton arazisi hakkında bildiklerini anlattı.
Bu mu özgür medya patronu? Özgür medyanın patronu? İş adamı olarak talepte bulunursun. Yasal, legal talepte bulunursun. Ama medyanı kullanarak yasal olmayan ya da ahlaki olmayan taleplere bulunabilir misin? Şimdi bu Hilton işi ahlaki mi ya? iki yüz elliye al, üç milyar dolar para kazan bir kalemde veya iki milyar dolar para kazan bir kalemde. E başkaları enayi mi? Türkiye'deki bütün medyası olmayan iş adamları salak mı? Niye girmiyorlar bu işe? Gir, girseler o, o, onlara verecek mi bu izin? Veya onlar bu izin için gidip bastırabilecekler mi? Başbakandan randevu alıp ağlayıp zırlayabilecekler mi? Ya da alamadıkları zaman izni yayın yapabilecekler mi? İşte söylüyorum ya.
Sadece Hilton değil, Altaylı'ya göre Doğan medyasının patronun çıkarları için devreye girdiği başka büyük projeler de var.
İş Bankası, Vatan Gazetesi'nin yaptığı yayınları bir incelesinler. Bir tarihleri bir karşılaştırsınlar. Ben başka bir şey söylemiyorum. İzanlı olanlar gelecek.
POAŞ ihalesi onlardan biri.
Hep bu, hep bu, hep bu ne? İş Bankası'nın e, dan POAŞ'ın yüzde ellisini Aydın Doğan yaklaşık beş yüz elli milyon dolar bedelle satın almış. Daha sonra yüzde otuz üçünü bir milyar euro bedelle e, bir Avusturya firmasına satmıştı. Bu satın alma işleminden önce İş Bankası'nın buna pek yanaşmadığı e, söyleniyordu. E, haklı da yanaşmadı çünkü İş Bankası yüzde ellisine sahipti ve Petrol Ofisi giderek değer kazanıyordu. Ancak Aydın Doğan'ın sıkıştırmaları sonucunda İş Bankası elindeki hisseleri satın aldığı bedelli, yani o kadar yatırım yapılmış, o kadar şirket değer kazanmışken satın aldığı bedelle üstelik de vadeli olarak Aydın Doğan'a, Doğan grubuna sattı. O dönemde bilmiyorum hatırlayacak mıdır e, izleyiciler, e, Vatan Gazetesi. O sıralarda bağımsız gazetecilik yaptığını söyleyen ancak ardından e, bağımsız gazetecilik yapmadığı ortaya çıkan Doğan grubuna e, geçen Vatan Gazetesi'nde o dönemde önce İş Bankası Genel Müdürü Ersin Özinci hakkında, ardından İş Bankası sandığının başındaki ve yönetim kurulu e, yanlış bilmiyorsam, hatırlamıyorsam başkanı e, Metin Tiryaki hakkında e, ağır yayınlar yapıldı e, Vatan Gazetesi'nde ve bunların sonucunda da sonun sonrasında da İş Bankası elindeki Petrol Ofisi hisselerini e, Doğan grubuna sattı.
Fatih Altaylı, Aydın Doğan'ın Erdoğan'a verdiği cevabı değerlendirdi.
Toplum artık bunalmıştı rezilliklerden ve bu rezilliklerin hepsinde rahmetli kardeşim.
Doğan'ın başbakan şantaj yapıyor iddiası için asıl şantajı Aydın Doğan yapıyor dedi.
Ayıp. Hele bu, ben o dönemde yazdım. Dedim ki kardeşim, o medya grubunun da medyayla başka işler yapması hoş bir şeydi. Yani siz ne, ne hakla kalkıp da Hilton için inanılmaz bir imar talebinde bulunuyorsunuz? O zaman de, sabahtan akşama deseler ki biz bunu habercilik açısından yaptık. Kimse inanmaz. Çünkü yaparlar, imar izni çıkar, seçimde destek gider arkasından, sonra bir daha, bir de doymak bilmez bir tavırla gittikleri için e, yarın tekrar, yarın tekrar. Şimdi Sayın Doğan diyor ki başbakan bize şantaj yapıyor diyor. E peki sizin yıllardır yaptığınız ne? Çeşitli hükümetlere, e, belki bu hükümete de Sayın Başbakan öyle diyor. E, nedir yani? O, o, o ne? Doğan grubu da evdeki medya gücüyle müthiş bir şantaj yapmıyor mu? Haber şantajı yapmıyor mu herkesin üzerinde? Bütün medyayı kontrol altına almak istemiyor mu? Aydın Doğan söylesin, geçen seçim öncesi niçin iktidarı destekledi o zaman?
Fatih Altaylı, Aydın Doğan'ı tanımlamak için ilginç bir benzetme yaptı.
Madem
Doğan'ı Alaaddin Çakıcı'ya benzetti.
Aydın Doğan onun bunun haksız rekabetinden şikayet eder kendince. En büyük haksız rekabet kendisi işte. Buradan bu paraları kazandığı zaman Aydın Doğan Türkiye'deki bütün iş adamlarının, bütün sanayicilerin karşısına dikili veriyor. Alaaddin Çakıcı oluyor bir anlamda. İş dünyasının Alaaddin Çakıcısı oluyor. Bu söz de bana ait değil, İzmirli bir iş adamına ait. Ne oluyor ondan sonra? Sen onu yapabilirsin, sen onu yapamazsın. Ben senin işini bozarım. Ve kendini bir anlamda Türkiye'de güçler üstü, siyaset üstü, ekonomi üstü, iş dünyası üstü bir yere konumluyor. Bu herkese zarar veriyor. Yani Koç'a da zarar verir, Sabancı'ya da zarar verir.
Bu sözler Aydın Doğan'ı yakından tanıyan eski bir yöneticisinin tespitleri.
Kim varsa Türkiye'de herkese zarar verir. Türkiye'deki normal, normal bir medya olsa,
Fatih Altaylı'nın son tespiti ise Aydın Doğan'ın bundan sonra ne yapacağına dair.
vay hükümet benim üstüme geliyor. Yahu sen temiz bir gıcır gıcır medya patronusun da o yüzden mi iktidar senin üstüne geliyor? Sen hiçbir şey yapmadın mı? Peki niye o zaman Hilton için imar izni istiyorsun?
Bozacının şahidi şıracı. Başbakan Erdoğan.